Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Olgu Erhan. Bugün sizinle yeniden yeni bir projeksiyon cihazı incelemesiyle karşı karşıyayız. İnceleyeceğimiz model ViewSonic'in LS740 HD modeli. Hemen hızlıca bir kutu açılımına geçelim. Kutumuzun içinden projeksiyon cihazımız, güç adaptörümüz ve kumandamız çıkıyor. Bu minik ama çok güçlü bir projeksiyon cihazı arkadaşlar. 3. nesil lazer fosfor teknolojisiyle yaratılmış yeni bir model. Özellikle lazer 5000 ANSI lümene sahip bir projeksiyon cihazı. 5000 ANSI lümen dediğimiz zaman gerçekten çok ciddi bir parlaklık değerine sahip. Özellikle ev kullanıcılarından ziyade ofis ve kurumsal alanlarda kullanılmak için tasarlanmış bir model. 5000 ANSI lümenin şöyle bir avantajı oluyor. Lazer teknolojiye sahip olduğu için özellikle bir ofis ortamında bir sunum yaparken etraf aydınlık oluyor. Ya da bir kurumsal dershanedesiniz, çocuklara sunum yapacaksınız. Fakat etraf gerçekten çok aydınlık oluyor. Lümeni düşük, ANSI lümeni düşük bir projeksiyon cihazı kullandığınız zaman etraf da aydınlıksa görüntüler gayet soluk ve cansız oluyor arkadaşlar. Fakat bu cihazda o kadar güçlü bir ışık var ki bu ışığın gücü sayesinde canlı bir şekilde sunum yapabiliyorsunuz. Ayrıca bu 3. nesil lazer fosfor teknolojisi arkadaşlar 30.000 saate kadar direkt olarak kullanım ömrü sunuyor bize. Lambasız bir teknoloji. 30.000 saat dediğimiz zaman gerçekten bu saati 15-20 yılda kolay kolay bitiremiyorsunuz. Ayrıca normal bir DLP projeksiyona nazaran %20 çok daha fazla parlaklık sunuyor bize. Ve bunun yanında gerçekten inanılmaz küçük boyutlara sahip. Bakımsız bir model arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bakım gerektirmiyor. Çözünürlük desteğimiz 1920-1080 Full HD. Ayrıca ışığı bu kadar parlak, ANSI lümeni bu kadar yüksek olmasının şöyle bir avantajı var. 300 inçe kadar boyutları yükseltip devasa bir ekranda görüntü yansıtma şansınız var. Bunun açıklaması şöyle oluyor. 300 inç dediğiniz zaman kafanızda şöyle canlandırmanızı istiyorum. 6,5-7 metre, yani yaklaşık 7 metre genişliğinde kocaman bir dev alana tamamen kayıpsız bir şekilde yansıtma yapabiliyorsunuz. Özellikle halka açık alanlarda, müzelerde, aydınlık ortamın çok olduğu yerlerde 300 inçe kadar devasa bir görüntüyü yansıtma şansınız var. En önemli özelliklerinin başında dört köşe düzeltme olayının gerçekten çok profesyonel olması. Dört köşe düzeltmeyi ayarladığınız zaman bizi bir karış ya da iki karışla sınırlamamış. O dört köşeyi gerçekten çok diplere kadar çekebiliyorsunuz. Ekranınızı oturtmak istediğiniz zaman dört köşeyi kullanarak bayağı bir küçültüp bayağı bir ortalayabilirsiniz. Bize böyle bir olanak sunmuş. Ben bu ayarları detaylı olarak test ettim ve denemelerini yaptım. Perdeye oturtmak gerçekten çok çok rahat. Yani inanamazsınız, belki de ekranın bir köşesinden diğer köşesine kadar ayarı detaylı bir şekilde çekebiliyorsunuz. Diğer projeksiyonlarda bu dört köşe ayarlarında sizi gerçekten bir iki karışla falan sınırlarlar. Bu cihazda böyle bir sınır kesinlikle yok arkadaşlar. Ayrıca cihazın ön tarafında 1.3 ayarında optik zoom bulunmakta.
Buradan zoom ayarını yapabiliyoruz. Ayrıca buradan da fokus ayarını ayrıca yapabiliyoruz. Bunun dışında dijital olarak da bir unzoom yapabildiğimiz özelliği var. Onu da göstereceğim. Enerji tüketimi olarak da gerçekten inanılmaz bir seviyede. Şöyle örnek vereyim. Normal lazer bir projeksiyon cihazı 430 watt civarında enerji tüketimi yaparken bu cihaz sadece 210 watt değerinde enerji çekiyor. Neredeyse yarısından daha az enerji elektrik tüketimine sahip. Ayrıca ışığının gerçekten çok kuvvetli olduğu için özellikle sizin bir perde ihtiyacınız yok. Açık renkli bir duvar olur ya da hafif koyu renklere, koyu tonlara sahip bir duvar olsa bile ışığının o gücüyle arkadaşlar o duvardaki tonları bastırıp size o canlı renkleri çok rahat bir şekilde duvarınızda gösterme imkanı sağlıyor. İçinde kullanılan chipset ile yüksek kontrast, derin siyahlar ve parlak beyazları alabiliyoruz. Bu bize nasıl yarar sağlıyor? Herhangi bir şekilde dershanede bir sunum yapıyorsunuz, bir Excel tablosu açtınız. Oradaki yazıların net ve parlak bir şekilde cam gibi gösterilmesine imkan sağlıyor. Başka projeksiyonlarda görüntüyü büyüttükçe bir bulanıklık yaşama hissiyatı doğabilir. Fakat bu cihazda görüntüyü 6-7 metre genişliğe kadar arttırıp çok daha okunabilir, çok daha net görüntüleri ekranda izleyebiliyorsunuz. Diyelim ki öğrencilerinize sunum yapıyorsunuz. Öğrenciler ekranda bütün o yazıları, bütün o rakamları çok rahat, net bir şekilde görebiliyorlar. Çok küçük ve hafif olduğu için arkadaşlar bu cihazı rahatlıkla kendi laptop çantamıza küçük bir çantaya koyup her yere götürebiliriz ve istediğimiz yerde hızlıca sunumu gerçekleştirebiliriz. Açılma hızı gerçekten çok hızlı. Şimdi cihaz ilk açıldığı zaman menü ayarlarını, daha sonra nasıl ayar yapacağımızı hepsini göstermek istiyorum size. Düğmesine bastım şu anda. Kumandadan arkadaşlar öncelikle menü tuşuna basıyorum. Menü tuşuna bastıktan sonra bize gerekli olan bir test deseni var. O test desenini açıp dört köşe ayarı ve diğer ayarları perdeme oturtmak için bunu kullanacağım. Şöyle ızgara var, beyaz var. Öncelikle fokus için şu test kartı kullanıyorum. Cihazın üzerinden fokus ve zoom unzoom ayarını yapıyorum. Evet, şu anda gayet güzel oldu. Daha sonra dört köşe ayarını ayarlayabilmek adına ben test desenini beyaza alacağım. Beyaz ekranda çünkü köşeleri ayarlamak çok daha kolay oluyor.
Beyaz. Evet. Test desenini beyaz yaptım. Şimdi bakın. Öncelikle ilk ayarımız şurada kurulum kısmında projeksiyonda projeksiyonun nasıl bakması ile alakalı. Düz, ters gibi, tavan montajı gibi ayarlarımız mevcut. Burada şu anda tam karşıdan koyduğum için karşı ayarı seçtim. Daha sonra yapacağım ayar en üst kısımda anahtar taşı, yani dört köşe düzeltme. Arzu ederseniz şöyle aç düzeltme ile hafif ince dokunuşlarla çapraz ayarları da yapabilirsiniz. Ama ben her zaman için daha ince ayarı olduğu için dört köşeyi kullanıyorum. Bakın böyle dikey anahtar taşı da var. Dikey olarak ayar yapmak istersek. Burada da sıfırla var. Dört köşe ayarından bir ince ayarı yapacağım. Şöyle tam perdeme uyacak şekilde, yani duvarıma, daha doğrusu şu an duvara yansıtıyorum. Büyük bir alan ihtiyacım vardı. Projeksiyonun canlılığını gösterebilmek adına size büyük bir alan ayarladım. Şu anda oldu. Ayrıca dört köşelerin muazzam bir açı ayarlama olayı var bu cihazda. Bakın sola doğru çekiyorum. Çekiyorum. Bayağı bir imkan sunuyor. Bu çektiğim kısım neredeyse en sola kadar dayanabiliyor. Şimdilik sonuna kadar getirmiyorum. Fakat böyle bir ayarımız var. Çok profesyonel şekilde dört köşe ayarımız istediğimiz yönlere, istediğimiz kadar küçülüp ayarlanabiliyor. Aynı şekilde alt köşeler, üst köşeler. Şu anda gayet güzel bir şekilde dört köşe ayarını yaptım. En önemli ayarımız bu. Sonra menülerde herhangi bir cihaz kaynak bağlamadan ayarlarımız, işte ses ayarı burada. Küçük bir hoparlörü var. Projeksiyon ayarımız işte ters düz, tavan montajı ayarı burada. Power Settings'te işte direkt açılma, sinyali alınca, sinyal gücünü alınca açılma ve otomatik kapanma gibi ayarlar 15 dakika sonra gibi ayarlayabiliyorsunuz bu tarz ayarları. Herhangi bir sinyal algılamadığı zaman 15 dakika sonra kendini kapatıyor ya da ayarladığınız süre boyunca. Güvenlik kısmında burada istersek cihaza kilit koyabiliyoruz. Güvenlik zamanlayıcısı belli bir süre sonra güvenlik devreye girsin, kendini cihaz korumaya alsın gibi. Bu HDMI sinyal algıladığı zaman geçiş yapma. Test deseni zaten demin gösterdiğim kısım şu anda beyazda duruyor.
Options kısmında burada dil ayarımız, Türkçe ayarımız, otokaynak seçimi, yüksek rakım, tuş takım kilidi, logo gibi ufak tefek ayarlar var. Sıfırla kısmı bütün ayarlarımızı sıfırlıyor. Aynı zamanda burada cihazın seri numarası, işte lambanın kaç saat kullanıldığı, firmware versiyonu gibi ayarlarımız mevcut. Parlaklık modu ayarlarımız vesaire, video ayarlarımız, bunların hepsi cihaza bir harici kaynak bağladığımız zaman açılacak menüler. Şimdi direkt olarak o menüleri göstereyim ben size. Şu anda harici bir kaynak bağladım arkadaşlar. Harici bir kaynak bağlayınca menüde yeni ayarlarımız çıktı. Bakın ilk başta menü tuşuna basınca Image Settings'te burada görüntü modlarımız var. Sunum modumuz, daha parlak mod, sinema, oyun oynamak istersek oyun modumuz ve ayrıca kendi ayarlarımızı yaptığımız kullanıcı ayarlarımız. Şimdilik parlak modu alıyorum ya da sinema modunu alalım. Bu ayarları aynı zamanda kumanda üzerinden kısa yolla da yapabiliyoruz. Bakın burada parlaklık ayarı, karışıklık ayarı, netlik, renk, renk tonları, gama ayarları gibi çok daha detaylı video görüntü ayarlarımız var. Aynı zamanda burada 3 boyut ayarlarımız var. Cihazın 3 boyut desteği var bahsettiğim gibi. 3 boyut modunda, 3 boyut modunu açtığımda daha farklı 3 boyut ayarları çıkıyor. Basmıyorum şu anda o ayara. Aynı zamanda 4 köşe ayarımız buradan da ayarlanıyor. İlk başta en baştaydı hatırlarsanız. Burada bir alt menüye geçti. Anahtar taşı olarak 4 köşe ayarımız. Burada ses ayarı, küçük bir hoparlörü var. Aynı zamanda settings'te projeksiyon işte bahsettiğim gibi ters, düz, tavan montajı gibi şu anda ayarları daha net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Mesela bakın ağacı ters çevirdi tavana asarsak diye. Burada Power Settings gene onlar vardı zaten. Diğer menüde güvenlik, test deseni gibi. Ekstra bakalım Options'ta farklı ayarlar var mı? Yok. Aynı zamanda parlaklık modunu ayarlayabildiğimiz bir yer olacaktı. Bakın burada parlaklık modumuz. Bunu dilersek eğer evin içi karanlıksa %50'ye kadar düşürebiliyoruz. İsterseniz ekonomik moda alıyorsunuz. Fakat cihazın gücü zaten lambası çok kuvvetli olduğu için açıkçası ekonomik modda kullansanız bile gayet rahat bütün netliği, görüntüyü çok rahat yaşarsınız. Aynı zamanda Dynamic Black diye bir modu var. Power modu var. Projeksiyon en güçlü modda çalışırken bile gayet sessiz, çok sessiz, fan sesini duymanız imkansız gibi bir şey. Bakın netliğin güzelliğine, gerçekten çok güzel görünüyor. Canlılığı. Şu anda evimin içinde yan taraftan tamamen ışık almakta. Cihazda ben çok çözemedim ama 360 derece ve 90 derece portre modu varmış. Şu resimde görüldüğü gibi arka kısmından asamıyoruz fakat cihazın alt tarafındaki bağlantı noktalarından bu şekilde aşağı doğru ya da tavana doğru yansıtmalar yapılabiliyor. Tabii bu kadar güçlü net bir cihaza sahip olmanın şöyle avantajları oluyor. Diyelim ki bir müşteriye sunum yapıyorsunuz. Cansız bir projeksiyonla yaptığınız sunumun etkileme oranıyla bu cihazda yaptığınız sunumun etkileme oranı arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Belki %100 kazanacağınız bir projeyi kötü bir projeksiyonla sunduğunuz zaman müşterinin kafasında soru işaretleri olabilir. Fakat bu cihazla çok net cam gibi görüntüleri direkt olarak insanlara yansıtabiliyorsunuz. Bahsetmek istediğim önemli ayrıntılardan biri de bu cihazdaki soğutma sistemi sayesinde 7/24 çalışma imkanı sunabilmesi. Bunun anlamı şu oluyor. Herhangi bir müzede ya da herhangi bir mağazada sürekli devam eden bir görüntüyü günlerce göstermeniz gerekiyor. Bu cihaz hiç kapanmadan size 7/24 çok rahat bir şekilde hizmet verebiliyor. Özellikle kurumsal alanlarda sürekli gösterilmesi gereken görüntüleri çok net bir şekilde ve hiçbir kesinti yaşamadan 7/24 gösterebiliyorsunuz. Projeksiyonumuzun arka panelinde Google Chromecast veya herhangi bir TV Box, dongle gibi cihazları besleyebilmek adına 5 voltluk bir enerji güç çıkışı bulunmakta. Bu USB enerji çıkışından Google Chromecast gibi, TV Box gibi, Amazon Fire TV Stick gibi, Mi Box gibi cihazlarımızı besleyebiliyoruz. Şöyle bir harici enerji adaptörü var arkadaşlar. Bu tarz adaptörleri ben seviyorum. Neden ki? Eğer bu adaptör sistemini projeksiyonun içine yerleştirmiş olsalardı ısı projeksiyonda daha da yükseliyor ve projeksiyonumuz için çok yararlı olmuyor. Adaptörün harici olması demek ısınma oranını daha da minimuma indirmek demek aslında. Ayrıca bu adaptör projeksiyonun alt tarafına kayış sayesinde direkt olarak takılabiliyor. IP6X sertifikalı bir toz koruma sistemi var. Bu cihazın içindeki motorun ve bileşenlerin tozdan tamamen yalıtılması demek oluyor ve böylelikle çok daha uzun ömürlü bir kullanım sağlıyor bize. Arka panelimizde iki tane HDMI, bir tane RS-232 bilgisayar bağlantısı, audio ses çıkışımız mevcut. Bir de enerji girişimiz var.
Ayrıca USB olarak da dongle'ları besleyebildiğimiz bir yuva var. Cihazın ön panelinden de üst tarafından da kontrol sağlayabiliyoruz. Şöyle küçük bir kumanda koymuşlar içine. Açıkçası ben böyle bir cihaza biraz daha büyük bir kumanda olmasını arzu ederdim. Mesela kumandanın üzerinde ışıklar yok. Işıklar olmadığı için de böyle biraz karanlık bir ortamda buradaki yazıları seçmekte zorlanabiliyorsunuz. Ve küçük olması kaybolma ihtimalini çok daha arttırıyor. Keşke daha büyük bir kumandaya sahip olsaydı. Cihazın hem ön tarafında hem de üst kısmında iki tane algılayıcı göz var. 8 metre mesafeye kadar bu kumandayla çok rahat bir şekilde radyo kontrolle erişim sağlayabiliyorsunuz. Kendi bünyesinde küçük bir hoparlöre sahip, 15 watt diye geçiyor fakat gerçekten sesi bayağı zayıf. Şöyle ki bu cihazın kendi audio çıkışı olduğu için buradan hoparlör bağlantısını yapabilirsiniz ya da harici olarak bağladığınız bir dongle'ın Bluetooth kablosuz aktarımıyla herhangi bir harici ses kaynağına bağlantı sağlayabilirsiniz. Yani sunumları gerçekleştirirken eğer ses ihtiyacınız varsa harici bir hoparlör almanızı tavsiye ediyorum. Teknik özelliklerimiz bu şekilde. Ekranda şu anda paylaştığım gibi, ama isterseniz daha detaylı bir şekilde teknik özelliklerini merak ediyorsanız YouTube açıklamamda kılavuzunu indirebilirsiniz. Bu lazer fosfor teknolojisinde doğaya zararlı bir cıva kullanılmamış. Herhangi bir şekilde cihazın doğaya zararı yok. Ayrıca bana en çok gelen sorulardan bir tanesi kaç metreden ne kadar görüntü büyüklüğü alabilirim? Bununla ilgili de küçük bir tablo var. YouTube açıklamasında o linke tıklayarak istediğiniz mesafeden, kaç mesafeden ne kadar genişlikte görüntü alabilirsiniz, ona hesabını yapabilirsiniz. Videonun başında da anlatmıştım, dijital olarak anzoom özelliği var. Bunun yanında yakınlaştırma özelliği de var ama yakınlaştırdığınız zaman tabii kenar taraflardan kırpıyor görüntüyü. Bu dijital olarak anzoom özelliği neye yarıyor? Eğer cihazı çok fazla yakına koyarsanız ve görüntüyü ya da uzağa koyarsanız görüntüyü ufaltma ihtiyacınız varsa dijital anzoom'u da kullanarak bunu ufaltabiliyorsunuz. Arkadaşlar 3D'nin bütün modlarını destekliyor. Ayar menüsünde 3D'nin aktif ettiğiniz zaman hangi modda izlemek isterseniz 1080p 3D görüntülerin hepsinin desteği var. 4K desteği bulunmuyor. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde bu projeksiyonun detaylı olarak size tanıtımını yapmaya çalıştım arkadaşlar. 3. nesil lazer fosfor teknolojisiyle donatılmış çok yeni bir projeksiyon cihazı. Ayrıca en aydınlık ortamlarda bile hiç performans kaybetmeden sunumlarınızı gerçekleştirmeye olanak sağlayan bir model. Modların arasında sinema modu var, oyun modu var vesaire. Hani ayrıca ev kullanımı için de diyelim ki işte kullandınız, evde de gelip bir film izlemek istiyorsunuz. Bu modların da hepsini desteklediği için rahatlıkla bu cihazı ev ortamında da kullanabilirsiniz aslında. Çünkü lamba ömrü 30.000 saat ve iş ortamında bunun lamba ömrünü tüketmeniz <laughs> gerçekten çok çok zor. Elimden geldiğince size bu güzel projeksiyonu tanıtmaya çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, bana destek olmak adına da kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.